Hepimizin rüyalarında bazı hayati olaylar gerçekleşebilir. Bunların arasında sayılabilecek olan rüyada evleneceği kişiyi görmek rüya tabirlerinin arasında hayırlı nitelikte sayılabilenlerdendir. Elbette akla gelen ilk tabir rüya sahibinin hayırlı bir kısmetle karşılaşmasıdır, ancak bu rüya çoğunlukla iş yaşamı ile ilişkilendirilir. Diğer taraftan aile yaşamı adına da yorumlanabilen rüyada evleneceği kişiyi görmek, aile içerisinde huzursuzluğun hakim olduğu zamanların sona ereceğine dair de bir belirti niteliği taşır. Rüyada evleneceği kişinin yüzünü görmek. İş yaşamındaki yükselmeleri, maaşta yapılan zamma ve mesleki itibara dalalet eden rüyadan evlenilecek kişiyi görmek aynı zamanda çok geniş bir çerçevede kişinin hayırlı olaylar ile karşılaşacağına dair belirgin bir işarettir. Çevresinde iyi huylu insanların artacağına da dalalet eden bu rüya sonrasında kişinin zihinsel ve ruhsal durumu günden güne iyiye gidecektir. Bereketin artacağına dair de bir alamet sayılan evlenilecek kişiyi görmek kişinin içinde bulunduğu durumlardan sıyrılmasına, ters giden ya da borçlar içinde boğuşulan olayların sona ermesiyle kişinin feraha erişmesine dair de bir göstergedir. Rüyada evleneceğin kadını görmek. Bekar kimseler için oldukça hayırlı ve nur yüzlü bir kısmetin karşısına çıkacağını haber veren rüyada evlenilecek kadını görmek, kadının yüzünün belirgin olmasa da Allah yolunda hayırlı bir aile kurmanın da öncülü olacaktır. Rüya sahibi karşısına çıkan kısmeti çok severek ömür boyu mutlu olacağı bir yuva kurar.